2022'de artık bir yeni kameramız daha var. Olympus OM1 modeli çıktı. Aynasız model duyuruldu. MFT kameraların en büyük temsilcilerinden bir tanesi Olympus yeni kamerasını çıkardı. Fakat benim en çok şaşırdığım nokta bu kamera neden Canon R6 ile aynı fiyatta? Bunu anlamıyorum. Çünkü MFT bir kamera full frame bir kamera ile aynı, birebir aynı özelliklere sahip olmasına rağmen aralarında yaklaşık 200 dolarcık bir fark var. Yani genel olarak full frame bir kameranın yerine MFT bir kamerayı seçmek için MFT kameranın ya yarı fiyatında olması gerekir ya da 300-500 gibi ufak bir fark yerine 1000 dolar, 800 dolar daha ucuz olması gerekir. Fakat Canon R6 gibi, yani Canon R6 ile birebir aynı özelliklere sahip 4K 60p, 20 megapiksel, 5 aksis sabitleme, 3 inç ekran, 10 FPS fotoğraf çekimi ve benzeri özelliklerle, yani neredeyse %100 olarak aynı özelliklere sahip bir MFT var. Bir de Canon R6 full frame kamera var. Bunların ikisi aynı fiyat. Anlamak gerçekten güç, anlamak gerçekten zor. MFT'yi, yani daha küçük, daha ufak sensörlü kameraları insanlar daha yüksek performans verdiği için tercih ederler genel olarak ya da daha ucuz olduğu için tercih ederler. Mesela Canon R6'da 4K 60p varsa MFT bir kameraya sen 4K 120p koy, 4K 240p koy ki ben onu full frame bir kamera yerine tercih edeyim, tercih edebileyim. Burada bir gariplik, tezatlık durumu var. Kameramızda yine Olympus'ta alışık olduğumuz üzere donmaya dayanıklılık ve yağmura dayanıklılık gibi body'de ekstra özellikler var. Olympus bu konuda gerçekten çok güzel çalışıyor. Yani yağmurlu havalarda böyle sağanak yağışta falan kullanabiliyorsunuz. Fakat ben bunun teminatını vermek istemem. Vebal almak istemiyorum. 1.62 milyon piksele sahip ekranı var <clears throat> Sony. Bu ekran çok güzel, kaliteli bir ekran. Yani 3 inç ekranda böyle pikseli bulmak genel olarak kolay değil. Canon'daki ekranlarla aynı yüksek çözünürlüğe sahip bir ekranı var ve vizöründe 5.76 milyon piksellik OLED ekranı var. Gerçekten vizörden baktığınız zaman mükemmel bir ekran sizi karşılıyor. 20 megapiksel çözünürlüğe sahip, tam olarak okunuşunu bilmiyorum. IMX diye geçiyor. 472 nolu Sony sensöre sahip. Tripod'da 80 megapiksel fotoğraf çekebilme modu var. Bu özelliğin nasıl çalıştığını bilmiyorum. Muhtemelen A7 R4'teki gibi kare kare çekerek ve kareleri birleştirerek yüksek çözünürlüklü bir fotoğrafa ulaşıyor. Kaldı ki bu da neden Sony sensörünü tercih ettiğini biraz açıklayabilecek durumda. Çünkü tanesi 20 megapikselden 4 tanesi 80 megapiksel, 4 tane fotoğrafı birleştirerek 80 megapiksellik bir fotoğrafı tripod üzerinde oluşturuyor. Ve bu da Sony'nin teknolojisi. O yüzden Sony sensörü kullanmış olabilir. Dünyada zaten çok fazla sensör üreticisi yok. Bir tane Canon, bir tane Sony. Başka var mı ben bilmiyorum. Duymadım. Yüksek megapiksel modu olarak tripodsuz olarak elde çekebildiği maksimum piksel boyutu 50 megapiksel. Tripod'da 80 megapiksel, elde 50 megapiksel, normal hızlı modda ise 20 megapiksel fotoğraf çözünürlüğe sahibiz. Ama MFT bir alet 2100 dolar. Bilmiyorum bu alet kimlere hitap edebilir?
Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben çok kafam karışık kaldı yani. Benim çok kafam karıştı. Neden X-T4, X-H2 çıkacak yakında. Canon R6, yani bunların yerine neden ben bu aleti tercih edeyim? Kim bu aleti neden tercih eder? En azından bir APS-C sensöre sahip olmak varken bu fiyatı gidip MFT bir alete vermem için gerçekten 4K 120p ya da 4K 240p'yi bana vermesi lazım. Ya da en azından kendi içine dahili olarak 12 bit video çekimi olsaydı, sunsaydı en azından derdim ki full frame yerine bu aleti tamam tercih edebilirim. Fakat o da yok. Bilmiyorum kimler bu aleti neden tercih eder? Bir fikriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İstiklal Marşı ve kapanış.